Merhaba, merhaba sevgili Trabzonsporlar, Transfer Sports kanalımdan hepinize selamlar, sevgiler. Evet, artık transfer gündemi çok fazla yoğun ve kulüplerdeki gelişmelere yetişemiyoruz efendim ve Trabzonspor'da da gündem o kadar hızlı akıyor ki transfer görüşmeleri, pazarlıklar, anlaşmalar her gün burada sizlere en doğru haberi verebilmek için karşınıza geçiyorum sevgili Bordo Mavililer ve elbette ki tabii ki sizlerin de aboneliklerinizi, yorum ve beğenilerinizi bekliyorum ve bütün Trabzonsporlu taraftarlara öncelikle selam ve sevgilerimi iletiyorum. Evet sevgili Bordo Mavililer, şimdi bakalım Trabzonspor'un hızlı devam eden gündeminde neler oluyor? Evet, hemen başlayalım. Dün biliyorsunuz, dünkü videomda sizlere Gigot haberini vermiştim. Samuel Gigot'la ilgili transfer gelişmeleriyle ilgili son aşamalardan bahsetmiştim ve artık diyebiliriz ki Bordo Mavili ekip Samuel Gigot'un transferinde son aşamaya geldi. Bordo Mavililer bu futbolcuyla ilgili olarak bonservis bedelini üç milyon euroya kadar çekti ve artık diyebiliriz ki Gigot Trabzonspor'a koşuyor. Evet, bakalım detaylarda ne, neler var. Yapılan pazarlıklar sonrasında Fransız ekibi Marsilya'nın Gigot transferine izin verdiği ve kısa süre içerisinde karşılıklı anlaşmanın yapılacağı öğrenildi. E, biliyorsunuz dünkü videomda sizlere e, pazarlık aşamasında olduğunu ve aradaki fiyat farkından bahsetmiştim. Ama Trabzonspor yönetimi bu futbolcu konusunda ısrarlıydı ve işin peşini bırakmadı ve artık diyebiliriz ki Marsilya'dan Samuel Gigot'u kadrosuna katmaya artık çok yaklaştı. Evet sevgili Bordo Mavililer, haberin detaylarında kulübüyle iki yıllık daha sözleşmesi bulunan otuz yaşındaki savunma oyuncusu için Bordo Mavili yönetim Marsilya ile yaptığı pazarlıklarda amacına ulaştı ve bu futbolcuya ödenecek bonservisi üç milyon euroya kadar çekti. Ee, biliyorsunuz ilk yapılan görüşmede Marsilya çok yüksek bir bonservis bedeli talep etmişti. Ee, bunun üzerine de Bordo Mavili yönetim bastırdı ve ısrarcı Trabzonspor'un ısrarcı tavrı karşısında Marsilya ekibi daha fazla direnemedi ve Gigot'un transferine onay verdi. Ee, bu arada oyuncunun da Trabzonspor'a gelmek istediği de belirtildi. Ee, Deneyimli savunma oyuncusunun güncel piyasa değeri dokuz milyon euro. Bunun da altını çizelim ve Fransız oyuncu geçtiğimiz sezon Lig birde yirmi bir maçta forma giyerken üç golle de takımına katkı verdi. Ee, Gigot için artık hayırlı olsun diyebiliriz. Dediğim gibi e, büyük oranda anlaşıldı. Gigot da artık yakında e, bordo mavili formayı giyecek isimlerden biri gibi görünüyor sevgili Trabzonsporlular. Evet, e, şimdi bir diğer bomba transfer haberi e, Trabzonspor'un büyük bir gizlilik içinde yürüttüğü şaşırtıcı bir isim oldu. Tufan koptu diyebiliriz aslında. Ozan Tufan. Evet, gerçekten Bordo Mavili yönetimin hakikaten büyük bir gizlilik içerisinde yürüttüğü ve çok çabuk olarak anlaşmaya vardığı bir isim oldu Ozan Tufan. Evet, Hull City forması giyen Ozan Tufan ile Trabzonspor anlaşmaya vardı sevgili Bordo Mavililer. Ee, ve Ozan Tufan da Trabzonspor'a transferi için e, kulüp sahibi, Hull City'nin sahibi Acun Ilıcalı'dan kolaylık istedi. Evet, biliyorsunuz geçtiğimiz sezon devre arasında Abdülkadir Ömür de Hull City'ye transfer olmuştu. Trabzonspor'un deneyimli orta saha oyuncusu Ozan Tufan ile üç artı bir yıllık el sıkıştığı öğrenildi sevgili Bordo Mavililer. Ve az önce de dediğim gibi yirmi dokuz yaşındaki futbolcu Hull City Başkanı Acun Ilıcalı'dan da bu transfer için kolaylık istedi ve teknik direktör Abdullah Avcı'nın da Ozan Tufan'la bir görüşme yaptığı da duyduğum bilgiler arasında ve bu transferin de kısa süre içerisinde açıklanması bekleniyor. Evet sevgili Bordo Mavililer, gerçekten Ozan Tufan sürpriz bir isim oldu. Evet, biliyorsunuz daha önce de Lundstram'la da sözleşme imzalanmıştı. Ozan Tufan'ın da Trabzonspor'a katılmasıyla Trabzonspor orta sahasını hayli güçlendirmiş oluyor bu transferle beraber. Bunun da altını çizelim. Ve evet, bir diğer haberde Cihan Çanak'la ilgili, biliyorsunuz defalarca Trabzonspor videolarımda Cihan Çanak haberini, Cihan Çanak'la ilgili olan görüşmeleri, transfer temaslarını defalarca sizlere aktardım ve nihayet artık e, Trabzonspor gurbetçi oyuncu için Standard Liège takımını sonunda ikna etti. Evet, iki ay önce transfer görüşmelerine başlayan Trabzonspor Gurbetçi futbolcu Cihan Çanak için Standard Liège ile her konuda anlaşma sağladı. Evet, dediğim gibi Trabzonspor'da gündem çok hızlı devam ediyor. Ardı ardına her gün bir transfer görüşmesi, transfer haberi geliyor sevgili Bordo Mavililer. Bugünün de gündemi çok yoğun. Ozan Tufan dedik ve şimdi arkadan Cihan Çanak. Evet, e, hemen haberimin detaylarına geçiyorum. Biliyorsunuz Cihan Çanak Trabzonlu bir ailenin Belçika'da yaşayan gurbetçi bir oğlu ve Cihan Çanak da zaten başından beri Trabzonspor'da oynamak istediğini hep ifade etmişti. Ancak e, bonservis bedelinde anlaşma sağlanamıyordu. E, Trabzonspor daha önce Standard Liège tarafından reddedilen iki milyon euroluk teklifine yedi yüz elli bin euro garanti bonus ve sonraki satıştan da yüzde yirmi pay ekledi ve Belçika ekibinin de bu teklifi kabul ettiği belirtildi. Evet, Standard Liège daha önce on dokuz yaşındaki bu oyuncunun bonservisi için dört milyon euro istiyordu sevgili Bordo Mavililer. Ve bu arada bunun da altını çizelim. Trabzonspor'un ödemeyi üç taksit halinde yapacağı belirtildi, öğrenildi ve diyebiliriz ki Trabzonspor transferde coştu. Ardı ardına iyi isimleri kadrosuna katmayı başardı. Kim bu isimler? Gelin isterseniz aslında ben burada videolarımda hepsini ilk günden itibaren tek tek verdim ama hatırlayalım. Borna Barisic, John Lundstram, Denis Draguş, Anthony Nwakaeme, Cihan Çanak, Ozan Tufan olarak söyleyebiliriz ve tabii ki bu arada Muhammed Çam ve Samuel Gigot transferleri de artık kapıda sevgili Bordo Mavililer. Yani e, diyebiliriz ki evet, Trabzonspor gücüne güç katmaya devam ediyor ve bu arada Ozan Tufan'la ilgili de hemen e, bilgilerini hatırlayalım. E, Bursa doğumlu, yirmi dokuz yaşında orta saha oyuncusu bir futbolcu Ozan Tufan e, ve kariyerinde şimdiye kadar üç yüz altmış iki maçta kırk üç gol ve otuz altı asisti bulunan başarılı bir oyuncu Ozan Tufan. Evet sevgili Bordo Mavililer, dediğim gibi Muhammed Çam ve Samuel Gigot'la ilgili de artık işin sonuna gelindi.
Şimdilik bizden bu kadar. Transfer gelişmeleri bu yönde. Dediğim gibi gündem çok hızlı devam ediyor Trabzonspor'da. Ee, bazen böyle sürpriz, gizli görüşülen isimler de hemen anlaşmaya varabiliyor. Evet, en doğru haberi almak için Transfer Sports'ta kalın. Beni takip etmeyi, videolarımı beğenmeyi, yorum yazmayı da unutmayın lütfen. Şimdilik gelişmeler bu kadar. Yine en yeni gelişmelerle, en son transfer haberleriyle Transfer Sports kanalımda görüşmek üzere. Sevgiler, hoşça kalın.